Polis Şahin.
Polis.
Evet.
Aman Allah'ım, polis. Biz bir şey yapmadık.
Evet.
Bizim yönetmen aldı buraya getirdi. Biz masumuz.
Ee, çok sağ olsun yönetmenime. Yani ismim polis.
Ha, isminiz polis.
Tedirgin olmanıza gerek yok yani. Evet.
Ya o zaman beni boşa paniklettirdin.
Hiç paniklettim. Benim e, pederim polisleri çok sevdiği için ismimi polis koymuş.
Ha, isminiz polis. Ha. O zaman e,
Nüfusta da polis, kimliğimde de polis, her tarafta polis.
o o zaman güvendeyiz şu anda.
İnşallah.
Ha, buyurun e, muhtarım.
Evelallah. Şimdi e, ben fazla uzun konuşmayacağım. Benim konuşacaklarımı e, encümenim Mustafa Şahin Beyefendi iş adamı söyledi.
Evet.
Ben e, yetmiş iki yaşındayım. elli iki doğumluyum.
Oo. Hiç göster.
E, bu dördüncü dönem muhtarıyım buranın.
Oo.
Efendime sana söyleyeyim, bu eserlere e, çok değerli gurbetçi arkadaşlarımız çok kıymet veriyor. Onların sayesinde bak bu yeşillikleri, bu çamları, bu ormanları Mustafa Şahin Beyefendi orada da var diktirdi. Ben burada çocukken, bak e, yetmiş iki yaşındayım, elli iki yaşını bırak veyahut da on sekiz yaşını, on beş yaşındayken e, urbuk su güğümleriyle abdest veriyorduk. Yani iki buçuk kuruş ve beş kuruşa ben bu abdestleri kendim verdim. Bu coşkuyu yaşadım. Yani bu Reşadiye Tokat yöresinde böyle bir pazar yaylası yok yani kurulan. Hiçbir yörede yok. Onun için buranın yaşatılmasını, yolların düzeltilmesini ben istiyorum. Büyüklerimden, hükümet büyüklerinden, bu işlerle ilgili olanlardan size çok teşekkür ediyorum.